1965 yılında bir roman yazıldı ve dünyada çok ses getirdi. Bu roman aslında biraz da tartışmalı bir romandır. Çünkü roman olarak çok fazla şiddet içerdiği için de eleştirilmiştir. Sözünü ettiğimiz roman Jerzy Kosinski'nin Boyalı Kuş adlı romanı. Bunun birçok yayın evinden çıkmış değişik kapaklı değişik baskıları var. Boyalı Kuş aslında 6 yaşındaki bir çocuğun yaşadıklarını o çocuğun gözünden anlatan bir roman. Peki ne yaşıyor? Aslında İkinci Dünya Savaşı'nda muhtemelen Polonya taraflarında Almanların işgalinden sonra bir aile kaçar ve kaçarken bu 6 yaşındaki çocuğu uzak bir köydeki yaşlı bir kadının yanına gönderirler. Hani başına bir iş gelmesin diye. Yaşlı kadın ölünce çocuk tek başına kalır ve tek başına kaldığı için de hayatını sürdürmeye çalışır. İşte bu hayatta kalma mücadelesini anlatan bir romandır Boyalı Kuş. Aslında Boyalı Kuş Jerzy Kosinski'nin kendi hayatından da izler taşıyor. Yani bir anlamda biraz da otobiyografik bir romandır da diyebiliriz. Neden Boyalı Kuş? Çünkü romanda bunu da anlatıyor. Köylülerin bir eğlencesi var. O eğlence de şu. Genelde bir kuşu yakalarlar ve o kuşun kanatlarını boyarlar, parlak hale getirirler. Tekrar o kuşu gökyüzüne salarlar. Kuş kendi hem cinslerinin yanına döndüğü zaman o hem cinsleri bu kuşu bir tehlike olarak görüp ve onu gagalarıyla dide dide o kuşu öldürürler. Kendi cinslerinden olan kuşu sırf boyalı ve renkli diye öldürürler. Şimdi burada da böyle bir şey var. Çocuk gerçekten de teninin rengi farklı diye, gözünün rengi farklı diye çocuk her yerde itilip kakılıyor ve hatta zaman zaman şeytana bile benzetiliyor. O yüzden çocuğun hayatta kalma mücadelesi hem takdir edilecek bir mücadele hem de çok sarsıcı. Burada gerçekten buradaki şiddetler, buradaki anlatılan sahneler zaman zaman insanın yüreğinin kaldırmayacağı boyutlara geliyor. Tabii hemen şunu düşünüyorsunuz, yani bu şiddeti görünce savaşın ne kadar anlamsız olduğunu ve savaşın her zaman ama her zaman en büyük zararını çocukların gördüğünü anlamış oluyorsunuz. Hani ne diyeceğim, böyle mideniz kaldırırsa, yani bu şiddeti, buradaki şeyi yok ben sarsılmadan okuyabilirim <laughs> diyorsanız, evet, Boyalı Kuş'u size öneririm, okuyunuz. Ama hepsinden önemlisi İkinci Dünya Savaşı'nda yaşananları bir anlamda anlatması bakımından da okunması gereken bir roman olduğunu düşünüyorum. Yani savaşta küçük çocukların yaşadıkları, onların yaşadıkları acılar, gördükleri şiddet ve tanık oldukları şiddet gerçekten Hani savaşı yaşamayanlar için okunup görünmesi gereken, üzerinde düşünülmesi gereken bir roman olduğunu düşünüyorum ve bunu size öneriyorum. Birçok yayın evinde baskısı var. Hangi yayın evi olursa olsun önemli değil. Boyalı Kuş'u okumak gerektiğine inanıyorum. Bir başka videoda görüşeceğiz. Hoşçakalın.